İnsan kendi kendiyle, kendi bedeni, masa, sandalye, tahtalarla örtülmüş pencere gibi dilsiz nesnelerle tek başına çaresizlik içinde kalınca ne yapar? Suskunluğun siyah okyanusundaki cam fanuslu bir dalgıç gibi yaşar. Kendini hayata bağlayan halatın kopmuş olduğunu ve bir daha o sessiz derinliğinden yukarı çekilmeyeceğini ayrımsayan bir dalgıç gibi. Şunu anladım ki yeryüzünde hiçbir şey insan ruhuna hiçlik kadar baskı yapamaz.